Fakültemizde ilk olarak 1970'lerde konsültasyon liyezon psikiyatrisi alanında çalışmalar başladı. Takiben 1980'li yıllarda tıp fakültesi öğrencilerinin ders programlarında KLP ilk kez yer aldı. 1990'larda ünite yapılanması oluşturuldu ve 2002 yılında Profesör Doktor Hakan Kumbasar başkanlığında KLP Bilim Dalı kuruldu. Yurt dışındaki örneklerinde olduğu gibi ülkemizde de KLP Bilim Dalı'nın psikiyatri alanında yan dal uzmanlık eğitimi vermesine yönelik girişimler devam ediyor. KLP Bilim Dalı, Psikiyatri Anabilim Dalı bünyesinde Cebeci Hastanesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı binası 3. katı ve İbn Sina Hastanesi 4. katındaki yerlerinde faaliyetlerini sürdürüyor. Konsültasyon Liyezon Psikiyatrisi, genel klinik tıp ve çeşitli uzmanlık alanlarıyla ruhsal durumlar arası bağlantıları araştıran, fiziksel hastalıklara eşlik eden psikiyatrik bozukluk ve psikososyal sorunların tanısı, tedavisi ve izlenmesiyle uğraşan psikiyatri disiplinidir. Ülkemizde az sayıda üniversite hastanesinde KLP bilim dalı hizmet veriyor. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı bünyesinde yapılanmış olan KLP bilim dalımız, İbn Sina ve Cebeci hastanelerinde ayaktan ve yatan hasta konsültasyon hizmetleri veriyor. Her iki hastanede çeşitli anabilim dallarıyla liyezon çalışmaları ve eğitim faaliyetleri de yürütüyor. Bilim dalımızda her yıl çok sayıda bilimsel araştırma yürütülüyor ve yüksek etki faktörlü bilimsel yayınlar üretiliyor. Ayrıca 10 yataklı KLP yataklı servis hizmeti, Cebeci Hastanesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı binasında hizmet veriyor. Yataklı KLP servisimizde multidisipliner ekip anlayışı benimseniyor, psikologlar, sosyal hizmet uzmanları, psikiyatri hemşireleri, intern doktorlar, psikiyatri asistan ve uzmanlarıyla 5 öğretim üyesi görev yapıyor. Hastaların tedavisinde bireysel ve grup psikoterapileriyle ilaç tedavileri bir arada uygulanıyor. Bilim dalımızda yatarak tedavi gören hastalar arasında somatoform bozukluklar, yeme bozuklukları, anksiyete bozukluğu, depresyon gibi birincil psikiyatrik hastalıkları bulunanların yanı sıra tıbbi cerrahi hastalıklara eşlik eden çeşitli psikiyatrik rahatsızlıkları olan hastalar tedavi görüyor.